elli dokuzuncu soruda bize verilen cümleye anlamca en yakın olan seçeneği bulmamız istenmektedir. Soruda bir bakıma bilim adamlarına hastalığa yol açan mikroorganizmaları hızla ayırt etmelerini sağlayan ucuz genetik dizilimler nedeniyle bir virüs araştırmacısı olmak için daha önce hiç daha iyi bir zaman olmamıştır demektedir. Bu soruda cümle çevirisine çok da takılmadan anahtar kelimelerin eş anlamlıları yoluyla sonuca ulaşılabilir. Soruda thanks to bağlacı, rapidly zarfı, inexpensive sıfatı ve allow fiiline dikkat etmek gerekir. Adana seçeneğinde inexpensive ve rapidly ifadeleri verilmiştir. Fakat thanks to bağlacını sağlayan bir ifade yoktur. Bu nedenle Adana seçeneği elenmelidir. Bursa seçeneğinde thanks to ifadesi because of ile, rapidly ifadesi quickly ile, inexpensive sıfatı cheap ile ve allow fiili enable ile karşılanmıştır. Ceyhan seçeneğinde thanks to bağlacı verilmiş, inexpensive sıfatı cheap sıfatıyla karşılanmış fakat allow ve rapidly ifadeleri verilmemiştir. Bu nedenle Ceyhan seçeneği de elenmelidir. Denizli seçeneğinde inexpensive ve rapidly ifadeleri verilmiş fakat thanks to bağlacı verilmemiştir. Bu nedenle Denizli seçeneği de elenmelidir. Edirne seçeneğinde thanks to bağlacı due to ile karşılanmış fakat rapidly ve inexpensive ifadelerinden bahsedilmemiştir. Bu nedenle Edirne seçeneği de atılmalıdır. Doğru yanıt Bursa seçeneğidir.